Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. E dostlar, e, bugünkü videomuzun konusu e, Ebubekir Sefil e, hocanın, yok, Sifil, Sivil, evet. Ebubekir Sivil hocanın e, bir videosu. Aslında ehli sünnet akaidini, görüşünü özetlemiş. Bir dakika içinde meseleyi anlatmış. Mesele bu kadar basit. Sadece yapmanız gereken hangi sünnet diye sormayacaksınız. Sizi sünnete çağırıyor ama hangi sünnet diye sormayacaksınız. Zannedersem o sünneti Fenerbahçe gibi ya da Galatasaray, Beşiktaş gibi bir kulüp zannediyor. Forması belli, rengi belli, işte ilkeleri, felsefeleri belli bir şey zannediyor. Oysa ki sünnet dediğiniz şey e, dört beş tane lig gibi, bir tane lig değil. Yani sünnet, mesela ehli sünnet derseniz bu ayrı bir lig. yirmi bir tane takımı olan bir lig düşünün. Bu ligdeki her takımın forması farklı, renkleri farklı, kaptanları farklı. Ama e, hepsi birbirine gol atmaya çalışıyor. Kimin şampiyon olacağı da belli değil. Birbirine gol atmaya çalışan yirmi bir tane takımın oluşturduğu bir lig neyse, ehli sünnette aynı böyle bir şey dostlar. Şafi Hanifi'ye gol atıyor, Hanifi Hanbeli'ye gol atıyor, o da Maliki'ye gol atıyor. Bir de küme düşenler var. Yani küme düşenler unutulmuş. Artık kimse onların yüzüne dönüp bakmıyor. Çok var öyle. Onlar artık avaraj takım olmuşlar. Avaraj mezhebi olmuşlar. Bir de şikeci takımlar var. Mesela e, bizim dört büyüğe karşı e, Şia şikeci takım. Onlar torpilli, onlar komple hatalı, onlar komple yanlış. Onların hiçbir maçı namuslu değil. Onlar şikeci, onlar torpilci. Bizim dört büyükler e, herkesin kabul ettiği, kendi aralarında maç yaptığı zaman derbi olarak kabul edilen bizim dört büyüklerimiz var. Nedir bunlar? Hanifi, Şafii, Hanbeli ve Maliki. E, biliyorsunuz Maliki'yi tah- tahmin ediyorsunuzdur. Yani tabiri caizse bizim Trabzon gibi. E, on beş yirmi senede bir onların attığı gol sayılır. E, hakikaten artık böyle çıkmaz sokağa girersin. O zaman bakarsın ya Hanbeli bu konuda ne demiş diye. Bizim Hanifi ve Şafilerimiz her zaman ilk ikiye oynarlar. Bir de Malikimiz var. Malikimiz de onurlu ve şerefli bir şekilde yine dört büyüklerde yerini korur. Ama eğer ötekiler hakikaten çok yoruldularsa o da arada bir golünü atar.
Şimdi böyle bir ironiyle başladım dostlar. Ne demek istediğimi anlıyorsunuz. Adamlar sizi bir sünnete çağırıyorlar. İyi de kardeşim, önce kendiniz bir araya gelin, bir anlaşın. Ney sünnet? Hangi sünnet? Bir anlaşın. Birinize göre ötekinin namazı kabul olmuyor. Ama oturup anlaşmıyorsunuz. Sonra da insanları bu çelişkilerin içine çağırıyorsunuz. Diyorsunuz ki gelin içimizden birisini seçin. Birinizin golü ötekini offside. Olsun, gelin seçin diyorsun. Birimizi seçeceksiniz diyorsun. Mecbur diyorsun. Takım tutmadan olmaz diyorsun. Mecburum takım tutmaya diyorsun. Genelde de insanlar doğdukları şehrin takımını tutarlar. Bursalı Bursa Sporu, Kayserili Kayseri Sporu tutar. Bu genelde böyledir. E tabi e, büyük takımlardan birini tutarlar. E, ilave takım olarak memleketini tutar. Yani işte ben Galatasaraylıyım ama Kayseri'de kardeş takım. İkinci takım. Yalnız Fenerbahçelilerde ikinci takım olmaz. Fenerbahçe farklı bir şeydir. E, Fenerbahçeli olmak farklı bir şey. Fenerbahçelilerde ikinci bir takım olmaz. Yani ben hem Malatya Sporu hem Fener'i tutuyorum demez bir Fenerli. Galatasaraylı der. Ben hem Malatya'yı tutuyorum, Malatyalıyım der. Hem de Galatasaray'ı tutuyorum der. Bunu söyler. Fenerbahçe biraz farklı bir şey dostlar. Hatta şöyle bir söz vardır. Ee, iyi bir Fenerbahçeli bunu söyler. Der ki, ya senin her kahrını çekmek zorunda mıyım? Sen Fenerbahçelisin. Ben senin her nazını çekmek zorunda mıyım? Sen Fenerbahçe misin? Bunun gibi bir şeydir. Şimdi bizim de e, Türkiye'de Hanefi mezhebimiz böyle. Çoğunluk müthiş bir Hanefi üstünlüğü var. Adam Hanefi mezhebine laf söyletmiyor. Hanefi mezhebine laf söyletmediği için bir ömür deniz ürünlerini yiyemiyor adam. Denizden çıkan sayısız nimet var ve bu sayısız nimeti adam elini süremiyor. Bizim balık dediğimiz zaman gözümüzün önüne gelen şeklin haricinde hiçbir şeyi Hanefiler yemiyor. Balığa benzeyecek diyor. Balık deyince onun da bir gözünde bir şekil var işte. O klasik bir balık resmi çiz dediğimiz zaman yani tutup da su yılanı çizmezsin yani. İşte o çizdiğim balığın haricinde bir şeyi adamlar yemiyorlar.
Ve bu tartışmaya da kapalı bir konu. Ya adam e, örnek olarak söylüyorum, haram demiyor ama yine yiyemiyor. Benim Hanifi olduğum yıllardan kaldı. Eskiden ben Hanifiydim. Babam Hanifi olduğu için. Halen midye yemiyorum. Yaş elli dört, hiç midye yemedim. Sıfır. Önce mekruh diye yemiyordum. Sonra helal olduğunu öğrendim ama canım çekmedi. Yemek istemedim. Helal olduğunu biliyorum. Maide suresi doksan altıncı ayet. Denizden avlanarak yakaladığınız her şey yeryüzünde bir geçimlik olarak size helal kılınmıştır. Elhamdülillah. Helal olduğunu biliyorum. Ama helal diye de yemek zorunda değilim. Bu damak tadıyla ilgili, e, mideyle ilgili. Mesela paramla kokoreç yiyorum. Yani kokoreçi paramı verip yiyorum. Hiçbir sıkıntı yok. Onu da küçükken sevmişim. Ama midyeyi yemiyorum. Neyse dostlar, kusura bakmayın. Ee, e, Ebu Bekir Hoca'dan girdik. Nereden çıktık? Şimdi bakın dostlar. Hanefi mezhebinin bir içtihadıyla başlıyoruz. Ne diyor hocamız? Hep beraber dinleyelim.
Kendilerine okunan kitabı sana indirmemiz onlara yetmedi mi? Ankebut suresi elli birinci ayet.
İmam Ebu Hanife Hazretleri diyor ki: İyyâkum vel kavle fî dinillahi teâlâ bir re'y. Siz siz olun, Allah'ın dininde şahsi görüşle hüküm vermeyin. Bana göre şu ayet şöyle diyor, bana göre şu hadisin anlamı şudur, tevili budur. Şahsi görüşten başka bir dayanağınız olmadığı durumlarda böyle şeyler yapmaktan sakının, şahsi görüşle ayete hadise hüküm vermeyin. Ve aleykum bittibâ'is sünne, sünnete ittibaya bakın. Size düşen, size gereken sünnete ittibadır. Hemen haraca anha, kim sünnetin dışına çıkar, o yolun dışında başka bir yola giderse dalle, sapar.
Duydunuz mu dostlar? Bu kadar basit. Şimdi bunu hep beraber düşünelim. Bir kere bunu söyleyen İmam-ı Azam Ebu Hanife. Yani Resul'ün vefatından iki yüz yıl sonra söylenmiş bir söz. En az. En az iki yüz yıl. Niçin böyle bir sözü söylemeye gerek duymuş? Demek ki insanlar Kur'an'a kendi kafalarına göre hüküm vermişler. Kendi kafalarına göre yorum vermişler. Şimdi soru şu. İmam Şafii ve İmam Hanifi. Bu lafı söyleyen, bu sözü söyleyen İmam Hanifi. Peki İmam Hanifi diyor ki denizden çıkan ürünler yenmez diyor.
İmam-ı Şafii de hayır, denizden babam çıksa yerim diyor. Şimdi sünnetin dışına da çıkmıyoruz. Kur'an'a da kafalarına göre hüküm vermiyorlar. Bu iki şahıs kafalarına göre Kur'an'a hüküm vermedikleri doğruysa birisinin denizden çıkana helal, ötekinin haram demesinin kaynağı nedir? Cevap, ikisinin de elinde sünnet var. İkisinin de elinde sünnet var. Şimdi Kur'an'a kafana göre hüküm vermiyorsun. Neye göre hüküm vereceksin? Kafana göre hüküm vermeyeceksin de neye göre hüküm vereceksin Kur'an'a? Şimdi hadisler Kur'an'ın tefsiri. E hadislerin de tefsire ihtiyacı var. Bunu bütün hadis savunanlar söyler. Nasıl olacak? Bir de Arapçasını söylüyor. Dallen. Sünnetin dışına çıkan dalalettedir diyor. doksan üçüncü surenin yedinci ayetinde dallen, dalalet Muhammed Resul için geçer. Oraya neden sapıtmıştır diye çeviremiyorsunuz? Neden sünnetin dışına çıkan şaşırmıştır demiyorsun da sapıtmıştır diyorsun? Dallen. Muhammed Resul için geçince şaşırmıştı. Sünneti inkar eden, inkar eden için geçince sapıttı. Sapık, öyle mi? Dostlar, sünnetin dışına çıkmamak için sünnetin tek olması lazım. Sünnetin bir olması lazım. Sünnet dediğiniz şey her konuda ihtilaflı bir meseledir. Mesela abdest alacaksınız. Maide suresi altıncı ayeti okudunuz. Maide suresi altıncı ayet abdesti tarif ediyor. Siz de oraya baktınız, dört madde dediniz. Ben bu dört maddeyi birer kere yıkarım, abdestim olur dediniz. Oradan birisi geldi sana dedi ki hayır, sünnete bakman lazım. Maide suresi altıncı ayete bakarak abdest alamazsın. O ayet abdest almana yetmez. Sen de tamam özür dilerim diyorsun. Özür dilerim. Maide suresi altıncı ayette dört maddeyi birer kere yıkarsam abdestim olmaz. Ben kafama göre hüküm vermeyeyim, sünnete bakayım diyorsun. Dönüyorsun sünnete. Sünnette abdest nasıl? Sahih Buhari. Resul bütün abdest uzuvlarını birer kere yıkardı, gördüm. İkişer kere yıkardı, gördüm. Üçer kere yıkardı, gördüm. Resulü abdest uzuvlarını elini üç kere, ağzını bir kere, yüzünü bir kere yıkadığını gördüm.
Şimdi bunların hepsi sünnet. Kur'an'a kendi kafana göre yorum verme diyenlere söylüyorum. Kendi kafamıza göre yorum vermez de mezheplere göre yorum verirsek kaç çeşit çıkar? Çıkacağı dört çeşit. Bir, birer kere, ikişer kere, üçer kere, karışık karışık. Bu kadar. Zaten Kur'an'a kendiniz baksanız dört çeşit çıkartırsınız. Sünnette de dört çeşidi var. Mesela kulak yüze dahil mi abdest alırken? Kur'an bana yetmiyor. Kur'an yüzünü yıka diyor. Ben de bakıyorum kulak yüze dahil mi bulamıyorum. Kaç cevap vardır? İki cevap. Kulak yüze dahildir, kulak yüze dahil değildir. E zaten ikisi de sünnette var. Kulak yüze dahil de var, dahil değil de var. Dostlar, kendi kafanıza göre anladığınızı yaşasanız da tüm kalbimle iman ederek söylüyorum. Hepsi sünnette var zaten. Adamların uydurduklarının dışına çıkmanız imkansız. Ne anlarsanız anlayın ya. Zaten hadislerde hepsi var. Sünnette hepsi var. Neden anladığınızı yaşamaya korkuyorsunuz? Adamlar sizi korkutuyorlar, korkutuyorlar. Resul'ün vefatından iki yüz sene sonra İmam-ı Azam Ebu Hanife demiş ki, Kur'an'a kendi kafanıza göre yorum vermeyin. Sünnete bakın. Siz de buna inandınız öyle mi? İmam-ı Azam Ebu Hanife'ye talebeleri Muhammed ve Yusuf itiraz ediyor. Dediklerini kabul etmiyor. Bunları sürekli tekrar ediyoruz dostlar. Çünkü yeni katılanlar var, yeni dinleyenler var, yeni duyanlar var. Birçoğunuz için tekrar olduğunun farkındayım. Ama sabredin. Aralarda yeni şeylerin farkına varacaksınız. Yeni bilgiler, yeni şeyler. Mesela yeni bir şey söyleyeyim. Hazır yeniden aklıma gelmişken. E, demeyin ki yeni şey duymuyorum demeyin. E, nacizane kendi içinden çıkamadığım bir mesele. Nedir bu? Dostlar, haram aylar. Haram aylar savaşmanın yasak olduğu dört ay olarak Kur'an'da bilinen aylar diye geçer. Allah haram ayların arasını açmayın demiş. Bizimkiler açmış. Hakikaten açmışlar. Üçünü sayıp araya boşluk koyup Recep demişler. Ee, Zilkade, Zilhicce, Muharrem, Sefer peş peşe dört ay olması gerekirken Zilhicce, Zilkade, Zilkade, Zilhicce, Muharrem, Recep diye ayırmışlar, bölmüşler. Mesele o değil. Anlatmak istediğim mesele şu. Bir hafta önce e, geceleyin e, bir Evsizlere ekmek dağıtımından sonra e, geceliğin ders çalışıyordum. Yorgun da bir saat. Hakikaten de yorgunum. E, kafama takıldı birdenbire. E, normal ayeti okurken dedim ya haram aylar. Filistin'de savaş oluyor. Haram aylarda İsrail duracak mı? Durmayacak. Durmuyordu. Durmuyor. O zaman ben nasıl haram aylarda savaşmayacağım? Allah diyor ki saldıranla savaşın. Birisi bana saldırdıysa dostlar, ben mecburum savaşmaya. Bu halı saha maçı değil. Yani düşman bir dakika dur, şu anda haram aylardayız. Şimdi git iki ay sonra gel diyebilir misin? Diyemez. Düşmanın sana her an savaşma ihtimali var ise haram aylarda savaşmayın, haram aylarda savaşamazsınız sözü boşta kalıyor dostlar. Havada kalıyor. Tutarsız kalıyor. Ne demek haram aylarda savaşma? Adam bana saldırdığı zaman ben mecburen kendimi savunacağım. Zaten Kur'an'da saldırma savaşı yok. Savunma savaşı var. Allah ne diyor ayet-i kerimede? Saldıranla savaşın diyor. Saldıranla savaşın. E adamın da bana saldırması için bir tarih yok. on iki ayın herhangi bir ayında düşman saldırabilir. O zaman haram ayın diğer aylardan savaş konusunda hiçbir farkı yok. Ben yeni farkına verdim yirmi dört yıl sonra. Müslümanlara haram ayda savaşmak yasak. Ya kardeşim, Müslüman zaten saldıramaz. İslam'da, Kur'an'da sadece savunma savaşı var. Saldıranla savaşı. Ben saldırmayacağıma göre ben zaten savunma savaşı yapacağım. E bana saldıran da benim dinimden değil. E ne oldu şimdi? Haram aylar ne oldu dostlar? Ne yapmam lazım? Geceleyin verdiğim emeğin neticesinde dostlar, benim anladığım, e, bu tabii sadece benim kalbimdeki, yani e, siz kendi anladığınıza yoğunlaşmaya çalışın. Önce problemi bir anlayın. Haram aylarda savaşmayın. Boşta kalan bir cümle dostlar. Bakın, İskoçyalılar İngilizlere pazar günü saldırırmış. Adamlar kilisede. Düşman tam tersine senin zayıf anında saldırır.
Ve düşman sana saldırdığı zaman da sen aya, güne, yıla bakmadan kendini savunursun. Bunu cebe koyun. Bunu değiştiremeyiz. O zaman nasıl anlamamız lazım? Benim kendi anladığım şu. E, biliyorsunuz bu hafta karneler alındı. Şu anda tam çocuklar tatildeler. on beş tatili dediğimiz tatildeler. Ve eğitim uzun yıllar sürüyor. Her sene, her sene birkaç ay kendi iç dünyanıza dönüp milletle cedelleşmeyi bırakıp, milletle mücadele etmeyi bırakıp kendi eğitiminize dört ayı ayırsanız, ibadet ve eğitim diyelim. Sadece ibadet değil. Çünkü haram aylar hac aylarıdır. Ee, hac da Allah'ın kulu üzerindeki hakkıdır. Yani ibadet, iç dünya, kendinizi yetiştirmek, eğitim yapmak, eğitim almak. Etrafla sağla solla cedelleşmeyi bırakıp kendi sınıfınızı yükseltmek için bir ayrılmış yılın içinden bir dört ay olabilir mi? Kalitenizi yükseltmek için. Her sene dört ay. Mesela on ikinci yılınızdaysanız on ikinci sınıf gibi. beşinci yılınızdaysanız beşinci sınıf gibi. Böyle bir içe kapanıp kendinize yatırım yapıp eğitiminize, dini eğitiminize ağırlık verip insanlarla çatışmayı, insanlarla sürtüşmeyi bıraksak böyle bir bakış olabilir mi? Yani e, müteşabih bir ayet olarak kabul ederek söylüyorum. Eğer bu konu hakkında e, sizin bir çıkarımınız varsa lütfen, şu anda benim yoğunlaştığım bir konu, e, videonun altına lütfen yorum olarak yazın. Belki e, daha iyi farkına varan bir kardeşim olabilir. İnşallah ne demek istediğimi anlatabilmişimdir. Düşünmeniz ve akletmeniz ümidiyle dostlar.